Sevgili kadınlar, sevgili gençler ve değerli büyüklerimiz, emekliler. Kars'ın yarınları sizin elinizde. Daha temiz bir Kars, daha güzel bir şehir sizin desteğinizle, sizin oylarınızla mümkün olabilir. 31 Mart'ta sevdiklerinizi mutlaka sandığa davet edin. 31 Mart'tan sonra Kars'ın kaderi değişecek ve hep birlikte bu şehri daha yaşanır hale getireceğiz.
Karadağ'ın çok dumanı, kalesinin var fermanı, kalesinin var fermanı. Şimdi gezmenin zamanı, şimdi gezmenin zamanı. Hem baharım yazım Kars'ım, hem baharım yazım Kars'ım. Canım Kars'ım, özüm Kars'ım, yaşlar döker gözüm Kars'ım. Canım Kars'ım, özüm Kars'ım, yaşlar döker gözüm Kars'ım.